Hepinize merhaba. Yeni bir videoyla nihayet birlikteyiz. Artık düzenli olarak videolarımı yayınlamak istiyorum. Uzun bir ara verdim. Daha doğrusu uzun iki ara verdim ve bundan dolayı çok kötü hissettim kendimi. Videolara ara vermek bana da iyi gelmiyor. Ama bir yandan da buna çok ihtiyacım vardı. Çünkü gerçekten yoruldum. Hiçbir şey yapmamak ve nasıl diyeyim, sadece uyumak istedim. Aslında biraz psikolojim de bozulmuştu bu geçtiğimiz günlerde. Aslında bu yangınlardan sonra diyebilirim. Hiçbir şey yapmak istemedim. Hem çok yoruldum, hem çok üzüldüm. Bazı yani geleceğe dair umutlarım zaman zaman tükendi ki umutsuzluk hiç bana göre bir şey değil. Ama sonuç olarak yani bir ara vermeye, biraz kendimi dinlemeye ve bazı şeylerden veya aslında her şeyden uzaklaşmaya ihtiyacım vardı. Şöyle aslında videolara çok uzun ara versem de burada işler devam etti ve ben de yaptım, yani çalıştım, çalışmaya ara vermedim. Video zaman zaman çektim, zaman zaman çekmedim. Ama artık kendimi daha dinlenmiş hissediyorum. Gürhan'la konuştuk. İşte Vildan ablamlar geldi. Değişiklik oldu benim için de. Kuzenlerim geldi. Onlarla denize gittik. Vildan ablamla konuştum, dertleştim. Biraz buraya yeni yer, aslında buraya yerleşmenin ve alışmanın şeyini de yaşıyorum aslında. Şöyle bir şey var. Burada zaman geçtikçe arkadaşlarımı özlüyorum. Ankara'daki hayatımı özlüyorum. Ve dolayısıyla onun da bir şeysi oldu bende, yani depresyonu, eksikliği oldu. Annem de böyle olmuş. İlk geldiğinde bir sene zor alışmış yani buraya. Burayı çok seviyorum. Mesela böyle konuştuğum zaman diyorlar ki Ankara'ya mı döneceksin? Hayır, kesinlikle Ankara'ya dönmek istemiyorum. Ben her videoda söylediğim gibi benim aslında ruhum köylü. Ben doğanın içinde olmayı, burada olmayı çok seviyorum. Sadece yıllardır alıştığım bir hayat var, büyüdüğüm bir şehir var. O hayattan birden buraya geçmek sudan çıkmış balık gibi hissettiriyor kendini. Ne kadar burayı sevsem de, buradaki hayatı sevsem de yine de insan zaman zaman eski alışkanlıklarını özlüyor. Ne bileyim, kampa gitmeyi, yürüyüşlere gitmeyi, arkadaşlarımla geyik yapmayı falan özlüyorum. Ay kolum yoruldu, bir dakika şuraya geçeyim. Dolayısıyla bu özlemi de çok hissettim. Hem çok yoruldum. İşler üst üste geldi. Yeni iş kurmaya çalışıyoruz.
Neyse sonuç olarak işte biz burada atölye kuruyoruz. Atölyenin işleri oldu. Gürhan zaten o da bunaldı. Çok işte işe gidip geliyor. Gürhan da Fethiye'de bir iş yapıyor. Yani bir evin tadilatını yapıyor. Bayağı oldu o da. 2 ay mı oldu onun? Hala bitmedi. Oraya işte gidip geliyor. Şu anda da orada. Hem oraya yetişmeye çalışıyor Gürhan, hem buradaki işlere yetişmeye çalışıyor. 3 işe birden koşturuyoruz ve hepimiz bunaldık ama ben birazcık videolardan uzaklaşma lüksünü buldum kendimde. Bir yandan lüks diyorum ama bir yandan da gerçekten içim içimi yedi. Video hazırlamamış olmak, video yayınlamamış olmak gerçekten çok üzdü beni. Bir yandan da bir sebep de işte dediğim gibi bu yangınlar acayip derecede moralimi bozdu. Gelecekten umudumu azalttı. Yani ne olacak böyle işte küresel ısınma mı var, işte ya ektiğimiz sebzeler, ya ileride sebze yetiştiremeyecek miyiz, daha mı kötü olacak falan gibi bir sürü soru işareti ve korku kafamda belirdi. Ama artık bunların hepsini bir kenara bırakıp anı yaşayıp hayatıma bakmayı, daha mutlu olmayı seçiyorum. Bu da geçecek yani sonuç olarak yeni bir yere geldik ve buraya adapte olacağız ve burada da çevremiz ve işimiz olacak inşallah. Dolayısıyla yani ben soran herkes işte alıştın mı diye soruyordu bana buraya. Evet aman zaten ben yıllardır geliyordum falan, zaten alışıktım diyordum ama aslında öyle değilmiş. Bunu kendim de fark ettim. O kadar da alışmadığımı, eski hayatı bırakıp gelmenin bu kadar da kolay olmadığını şimdi daha çok fark ettim. Evet, çok şükredecek çok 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 şeyim var. O yüzden de buraya alışmak ve burada bir düzen kurup Ankara'daki gibi hayatımıza devam ettirmek belki daha kolay, belki de daha çabuk olacak. Yani öyle inşallah, umuyorum. Bahçeye bakım yapmam lazım, ilaçlamam lazım, otları yolmam lazım. Otlar almış başını gidiyor. Bir yandan o kadar dağınık ki sulayamıyorum bile. Ortalık karışık. Bu karışıklık da beni zaten çok yoruyor gerçekten de. Ama artık tamamdır. Bundan sonra başlıyorum. Her şeyi derli toplu yapacağım. Beni bunaltan her şeyi toparlayacağım ve bundan sonra öyle devam edeceğim İnşallah. Böylelikle sizin huzurunuzda da <laughs> söz vermiş olayım. Bugün aşure yapacağım bu arada. Aşure yapacağım ve onu da biraz çekerim. Kayınvalidemden öğrendiğim, Elmas annemden öğrendiğim tarifi uygulayacağım. Gürhan da öyle çok seviyor. Videosunu çekmiştim kayınvalidemle, aşure yapmıştık birlikte, bana gelmişti geçen sene. Sağ olsun. Onu da izleyebilirsiniz isterseniz. Şuradan ya da şuradan, her neyse oradan da videoya koyarım. Artık start verdim her şeye, hem videolara hem işlere tekrar yenilendim, tazelendim. Daha iyi hissediyorum kendimi. Daha umutlu hissediyorum.
Evet, aşuremi de yaptım. Çok güzel oldu. Bence. Afiyet olsun. Şimdi eşe dosta dağıtma zamanı. Evet, şu elimde görmüş olduğunuz hediye paketi aslında düğün davetiyesi. Al baba, aç paket ne gelmiş sana. Karpuz yiyor babam da. <laughs>
Yani ailece yani
Bizim gelmemizi çok istiyorlarmış. O yüzden aç bakalım. Böyle küçük hediyelerle burada davet ediliyoruz.
böyle paketli davetiye gelirse yani %99 gitmen lazım.
Gitmek zorundayız.
Ama çok acil. Aha döktü.
Zaten ben de gitmek istiyorum.
Yakınlık derecesine göre
Kafası yarıldı.
Ha, düğün Park Beyaz'daymış.
ya yani.
Çok istiyorum orada düğüne gitmeyi. İlk defa bir köy düğünü göreceğim. Burada balo diyorlar düğüne.
Oo, ben çok gittim. Çok güzel. Aman aha kafası yarıldı.
Aha, ay uçtu. Aç aç, neymiş?
Ah, hediye uçtu gitti.
Aa, bez.
Ay oha.
Mutfak bezi. O ne, kirli miyim ki?
Evet.
Yok.
Yok, kirli olur mu kızım?
<laughs> Pamuklu.
Allı, allı verelim, küllü verelim.
İpliği kalmış.
Yıkamana da çok istiyorlarmış bunu.
Çok güzel.
Çok güzel, evet.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah mesut etsin.
Evet, inşallah Allah mesut etsin.
Bir yastıkta kocasınlar.
Çok teşekkür ederiz. Gideceğiz inşallah.
Katılacağız. Kesinlikle katılacağız.
Aynen.
Allah tekrarını erdirsin. Pardon.
Pardon.
<laughs>
Tekrarı değil değil mi? Pardon.
Yok.
Sus sus, kapat kapat.
Tamamını erdirsin.
<laughs> Şimdi oldu.
Tamamını.
Evet, şu anda şeye gidiyoruz köyümüzde. Videonun başında size gösterdiğim bugün düğün var. Düğün davetiyesi getirmişler diye bize. İşte gündüzden evde yemek veriyorlar. Bir de başbağı diye bir şey varmış. Sultan Anne ile oraya gidiyoruz. Başbağı falan nasıldır? Burada köyde adetler nasıldır? Onları ben de hiç görmedim. Hiç düğüne gitmedim burada. Hep birlikte görelim, size de videosunu çekeceğim inşallah. Siz de görün. Hadi bakalım. Sultan Anne'yi önüme kattım, gidiyorum.
Kızın olduğu yerde ettiler geldiler diye.
Şunların güzelliğine bakın. Bakın. Nasıl saksı yapmışlar. Gördünüz mü? Burası evin yukarı kat balkonu. Köy evi. Çok güzel.
Ha, şey kızartıyorlar, biber.
Kocasına vuramayan yastığı yere vurar be. Değil mi Zeyno abla? Lale abla. Lale abla. Kocasına vuramayan yastık vuruyor değil mi?
Evlenecek oğlu olanlar mı yapıyor? Ha. Oğlu evlenecek olanlar sırayla yastığı vuruyorlar. Woo! Oh!
Bunun oğlu kilolu da ondan o. Boncuğum kolunu ağrıtma yavaşça vur. Boncuğum kolunu ağrıtma yavaş.
Allah! Woo! Ay pardon.
Olay.
Ses duyalım, ses.
Muhammed'e selavat. Kutlu olsun diyenler akıbet hayır olsun.
Selavetin kutlu olsun diyen dili tatlı olsun. Hayırlı olsun. Selevete Muhammed. Selavetin kutlu olsun diyen dili tatlı olsun. Lastik, lastik, hadi.
Selele selavet, selevete Muhammed, Muhammed'e selavet, selavetin kutlu olsun diyen dili tatlı olsun. Kutlu olsun. Selele selavet, Muhammed'e selavet, selavetin kutlu olsun diyenin dili tatlı olsun. Kutlu olsun. Selele selavet, selevete Muhammed, selavetin tatlı olsun, dili tatlı olsun.
Muhammed, Muhammed'e selavet, kutlu olsun diyenler akıbet hayır olsun.
Oh wow.
Çekilin de görünmüyor. Teyze çekil.
Bir daha var elimde.
Öte tarafa çık.
Sen kendine
Bu oyalılardan bir şey olacaksa ben de gideceğim şuraya.
Abo bağla üstüne bağla.
Aktarma yapacağım. Ona katacağım. Sen ona katacaksın.
Aman.
Şeyini ayırıyorsun ya gayet.
Tamam tamam açacağım dur. Dur. Şimdi ben durun.
Şimdi Ümmü'ye kaçacağım. Ha, işte böyle olacak. İşte böyle olacak. Oturtturuyorlar da kafaya dökülüyor. Kızın emeği versin biraz.
Hayır, Zennur'un da döşeğe İlle yastığı getirdim.
Alttan bir vuruyorum ben. Ne olacak ki? Üstüne dökecek. Ha. O tersine dönüyor.
Herkes farklı
Bunun şeyi nedir?
Ötekine dökecek.
Niye yapıyorlar böyle? Niye böyle? Bu ne anlama geliyor?
Ne anlama geliyor? Neyi kaparsa onun çocuğu olur diye.
Çocuğu.
Kaç tane mi yoksa?
Yok, erkek ya da kız. Kaç tane değil.
He.
Yazma.
Değil.
Şapka var, yazma var mesela.
Ha ha, anladım.
Anladın mı?
Anladım. Ha.
Şapka kaparsa oğlu olur yani.
Erkek. Ha.
Kıza yazma kaparsa kız olur.
Kızı olur.
Ha.
Anladım. Sağ ol.
De kız oldu. Bak bir de kız oldu olan dedi.
Dur, en son çağır. Kayınpederimi çağır önce. Baba koş! Belim kırıldı.
Eline bak be.
Baba o kadar uzağa gitmiş ki. Benim yalnız kalacağım. Baba o kadar uzağa gitmiş ki.
Bir baba dediğini duysun bakayım.
Canım babam. Koş.
Oğlum bir şey mi oldu?
Evet, beni mi kırıyor?
Başka çıkar.
Fatma bağırma. Bu kadar mı?
Az olsun kadar.
Başka çıkar. Evet, başka çıkar.
Sık oğlum sık, dedeni çağır. Dede! Dede! Hiç babalar günü aramadı diyordu. Çağır. Dede iki kere arayacağım seni.
Dedesini çağırın gelin.
Dede! Dede torunum belimi kırıyor.
Değil bu.
Mavilik mavilik.
Yeşil olsun yeşil.
Ali Eren bilir, ben bilmem.
Ama bak daha hala sıkıyor.
Evet. Ben baskı altındayım şu an.
İlk gelinin hadi.
Evet. Anneme ver, o ver.
De babaanne de.
Siz de çok fakirmişsiniz ha.
Ben bir de babanı çağır. Babanı da çağır. O anasını yerine verdi.
Görümcem çağır ya. Görümce.
Fatma görümcek bir daha görümce.
Görümce.
Ya acı çektiğini anlamam lazım. Ben inandım.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Seviklerim küçük geldi. Hayırlı olsun. Hayır, hayır.
Gelsin bir şey olmaz. Tamam tutun.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Buraya doğru.
Geçince de tatlı olsun.
Ay ödüm patladı.
Şimdi de yemek yiyoruz. Düğün sahibinin bahçesinde herkese yemek ikram ediliyor. Davetiyede de yazmıştı zaten. Akşam da düğün var. Düğün salonunda. <clears throat> Evet, bu baş bağlama töreninden sonra akşam düğün de vardı. Kır düğünüydü. Ama videosunu çekmedim çünkü bildiğiniz herhangi bir düğündü. Yani gelin damat dans etti, sonra oynadık falan, pastaydı falan, bildiğiniz klasik düğün. O yüzden onun videosunu çekmedim. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.